Merhabalar, iki iplik kumaş hakkında bilgi. Örme kumaşları arkadaşlar, yuvarlak örme makinelerinde örülür. Teknik olarak astar örgülü olarak bilinir ama piyasada iki iplik olarak genelde bilinir. Kumaş çok çeşitli ipliklerle üretilebilir. Hani bazen soruyorsunuz işte nedir, hangi ipliktir falan filandır diye. Polyester olur, pamuk olur, viskon olur, her türlü iplikle üretilebiliyor bu kumaşlar arkadaşlar. Yani kumaşın içeriğini görmek için aldığınız ürünün mutlaka yıkama talimatına bakmanızı öneririm. Ona göre kumaş özelliklerini size yardımcı olmaya çalışırız. Sizlere bazı iki iplik kumaşlar paylaştım. Gördüğünüz gibi farklı içeriklerde poliviskon var, pamuk polyester var. Ama genellikle iki iplikler likralı ve pamuk polyester olarak üretilir arkadaşlar. Bunun sebebi de pamuğun doğallığıyla polyesterin sağlamlığını aynı kumaşta harmanlamaktır. Yani hem daha kullanışlı olur hem daha dayanıklı olur. Biliyorsunuz özellikle aktif sporda çok kullanılıyor bu kumaşlar. Eşofmanlarda, işte kapşonlularda, birçok yerde. Bu yüzden de sadece pamuk olduğu zaman çok da hoş olmuyor. Pamuk polyester olarak genelde üretiliyor dedik. Özelliklerinden bahsedeceğim biraz. Ön ve arka yüzü farklı, birbirinden farklı arkadaşlar. Arka atlamalı oluyor. Ön daha düz. Kalın kumaşlar genellikle kışlık ve mevsim geçişlerinde. Yazlık olarak kullanılmıyor genelde. Likralı örüldüğünde daha esnek oluyor kumaş. Sadece pamuklu olanlar ve şardonsuz olanları bebek kıyafetlerinde de kullanılabiliyor. Şardonlu kumaş nedir diye soruyorsunuz arkadaşlar. Şardon kumaşın arka yüzüne yapılan bir işlem. Genellikle arka yüzünde bazı metal teller yardımıyla kumaşın lifleri çekiliyor ve kumaş yumuşatılıyor. Yani daha yumuşak bir kumaş elde ediyorsunuz ve daha sıcak oluyor bu kumaşlar. Isıyı hapsediyor bu pamuksu yüzey. Bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.